Samsunspor'da J J Fraser kenara geldi. Sayı atamadan kenara geldi J J Fraser. Bu arada hücum faul. Derek Okbey de perdeleme sırasında faul yaptı. Utku ile olan mücadelesinde. Utku. Mert Ali. Burak. Adam değişti şimdi. Derek Okbey de kaldı karşısında. Burak Eşlik içeri hareketlenmişti ancak atış şansı bulamadı. Sonrasında Mert Ali üç sayılık atışı isabetli olmadı. Tayfun. Bu arada bir hücum faul daha geldi. Yine Derek Okbey'de bir hücum faul daha. Beysu Konyaspor cephesinde itirazlar. Aynı şekilde bu kez diğer tarafta Utku'ya faulü yaptı Derek Okbey'de. Sonrasında da kenara geldi. Cengiz Ergen oyunda yine Can Altıntığ da Umut Geçen'le yer değiştirdi. Derek Okbey de iki faulü yaptı ve kenara geldi. Utku Saraloğlu potaya önce bir baktı, sonra vazgeçti şutunu kullanmaktan. Gökhan Aydın, Ercan, Ercan dönerek atışı isabetli değil. Umut. Utku'yu geçti. Tayfun. Cengiz. Umut dışarı çıkardı. Mehmet Özdoğan üç sayılık atışı isabetli oldu. yirmi beş yirmi bir. Seride üçüncü maçta da bu şutları iyi değerlendirmişti Mehmet Özdoğan. Şimdi de farkı dört sayıya çıkardı. Mert Ali boş kaldı. Bir üç sayılık atış daha, yine isabet yok. Gökhan Aydın orada rebound almak istedi ancak top Konyaspor'da kaldı. Tayfun. Bu çeyrekte henüz faul yapmadı Samsunspor derken ilk faul geldi. Gökhan Aydın.
Umut. Umut'tan Cengiz Ergen'e bir pas düşüncesi ancak Cengiz o bölgede değildi. Şimdi Burak Eşlik. Utku tekrar Burak topla buluştu. Mert Ali, Can Özcan var savunmasında faul geldi. Hakemin hemen önündeydi pozisyon. Utku pota altından topu oyuna sokacak. Şimdi Ercan Bayrak topla buluştu. Devamında Utku'yu gördü. Bir faul daha. Bu kez Cengiz Ergen. İki serbest atış kullanacak. Utku ilk atışı isabetli. O da son karşılaşmada on dört dakika oynamış. İki sayı atabilmişti. üç asisti, iki de reboundu vardı. İkinci atışı isabetli değil. Umut. Umut bu arada top kaybının kıyısından döndü. Sonrasında Mehmet Özdoğan'a pasını verdi. Mehmet bu kez de diğer taraftan. Üst üste üç sayılık isabetler. Mehmet Özdoğan. yirmi sekiz yirmi iki. Mert Ali. Pota altında Ercan'ı düşündü. Yine bir top kaybı geldi. Sonrasında Utku faulü yaptı. Sportmenlik dışı beklentisi vardı Beysu Konyaspor tarafında. İlk anda öyle bir karar çıkmadı ve evet, şimdi kenardan topu oyuna sokacak Beysu Konyaspor derken moladayız.